Hala Koçari'nin oyununa inanan o saf küçük kızsın sen.
Madem Esme Çavuş sevdalığındı, ne oldu da Fırtına gelini oldu?
Çünkü biz Koçari'yiz, o fırtına. Biz birbirimize ya ihanet ederiz ya da birbirimizi öldürürüz.
Seni satan ebe kadının adresini bulmuşlar.
Sultan Ebe benim anam, Hicran'ın da halası.
Yani Eleni'yi satan fırtınalar, öyle mi fırtınalar?
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, Taşacak Bu Deniz yeni bölümü ve yeni fragman hemen sizinle paylaşmaya başladık. Peki arkadaşlar, bu diziyi kimler izliyor? Yeni başlayan ve sezona damga gibi düşen bir dizi olduğunu açıkça size belirtmek isterim arkadaşlar. İzlendiğini biliyoruz. Evet, izleyenleri yorumlara bekliyorum. Yorum yaparken kanalımıza abone olmayı, olmayı unutmayın. Hoşça kalın.